Batı tabyası bir kale duvarının keskin bir şekilde büküldüğü yerde bulunmaktadır. Kuzeybatı köşe köşkü ile Batı Topçu Köşkü arasında. Kale duvarları genellikle 100 metreden daha uzak bir mesafede inşa edilmiştir. Sol ve sağ savunma tesislerinden Western Bastion bir yaklaşık 55 metre uzaklıkta yer almaktadır. Kuzeybatı köşe kulesinden. Bu önemli bir savunma noktasıydı. Çünkü Hwasumun kapısından uzanan duvar Paldalsan Dağı'nın zirvesine doğru keskin bir şekilde kıvrılıyor. Batı tabyası bir köşe köşkünün çok yakınına inşa edildi. Korece'de Chee adı verilen burç, dışarıya doğru çıkıntı yapan bir yapıydı. Yaklaşan düşmanlara saldırmak için tasarlanmış bir kale duvarından yandan. Chee, belli bir mesafeden çıkan duvarı ifade eder. Hwasung Kalesi'nde 10 tane peynir var: kaleyi korumak ve surlara yaklaşan düşmana saldırmak. Chee ismi Çince'de sülün anlamına gelen karakterden gelmektedir. Çünkü sülünler saklanma ve gözetleme konusunda iyidirler. Chee aslında iyi saklandığı ve dışarıyı gözetleme konusunda iyi olduğu için sülün anlamına geliyor. Bu yüzden bu ismi takip etti ve Chee Sung olarak adlandırıldı. Hwasung Kalesi'nde toplam 10 burç vardır. Ve şekilleri araziye bağlı olarak biraz değişir. Bu burç biçimi dünyanın her yerindeki kalelerde bulunabilir. Su Kalesi. Hwasung Kalesi'nin görünümü benzersiz derecede güzeldir.